Tam zamanında. Kara kedi, seni şeyle tanıştırayım.
Viperion, sabırsızlanıyorum.
Belki de ilk görevin için şanslı bir at nalı tercih etmeliydin.
Aa, kedi.
Gerek yok. Uğur böceği hepimize şans getirecektir.
Sağ ol. Desperado Eyfel Kulesi'nin zirvesinde bakış açısını ondan uzaklaştıralım. Kedi klizme ihtiyacımız olacak. Onsuz ekibimiz başaramaz.
Emrindeyim Lady'm. İşte kedi klizm. Kedi klizm.
Ne? Ah!
Bütün silahları gitar çantasından geliyor. Onları kullanmasını engellemeliyiz. Sonra çantayı yok etmeliyiz. Hazır mısın?
İkinci şans.
Ha!
İkinci şans. Durun. İkinci şans. İkinci şans. İkinci şans. Durun. Bu sefer ne yapacağımı biliyorum.
Artık kötülük yapamayacaksın küçük Akuma. Kötülükten vazgeç! Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize Uğur Böceği.
Burada ne yapıyorum ben?
Çak bakalım.
Tarih tekrar ediyor Uğur Böceği ama eminim ki bir gün onu yeniden yazan kişi ben olacağım. <laughs>